Zonguldak'ta siyasi partilerin il başkanları dördüncü kez Gelecek Partisi İl Başkanı Şenol Çelik'in ev sahipliğinde bir araya geldi. Toplantıya AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Çağatay İpekçi, Saadet Partisi İl Başkanı Burak Erol, Yeniden Refah Partisi İl Başkanı Necdet Sarı, Demokrat Parti İl Başkanı Menderes Uzun, Deva Partisi İl Başkanı İbrahim Özdemir, Vatan Partisi İl Başkanı Gökhan Yılmaz ve Büyük Birlik Partisi İl Başkanı Vekili Cengiz Konmuş katıldı. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Devrim Dural, İYİ Parti İl Başkanı Yavuz Erkmen, Zafer Partisi İl Başkanı Oğuzhan Turhan toplantıya katılmadılar. Toplantıyla ilgili sosyal medya hesabından açıklama yapan AK Parti İl Başkanı Mustafa Çağlayan, Zonguldak İl Başkanları olarak icra ettiğimiz bu toplantımızda güncel konular özenle ele alınmıştır. Zonguldak ilimizin daha fazla yatırım alması, daha fazla istihdam oluşturulması, daha fazla organize sanayiye sahip olması ve daha fazla ihracat yapması için fikir alışverişinde bulunulmuştur. Bundan sonraki süreçte bu toplantılar kentimiz yararına derinleşerek devam edecektir. Farklı siyasi görüşlere sahip partilerin il başkanlarını bir araya getiren ortak payda Zonguldak halkının âli menfaatleridir. Çağlayan ayrıca önümüzdeki ay gerçekleştirilecek olan toplantının Saadet Partisi İl Başkanı Burak Erol'un ev sahipliğinde yapılacağını söyledi.